Ofli. Oflicu. On güne bir karı bulup evleniyorsun. Tutma artık yasımı.
Daha karı bulun lan.
Ha burada bir karı var. Ama ne karı? Hı, Ama bir saatten fazla kalmıyor hocam. Sabit bana.
Evlenmek için karı ararım ben.
Ha o yok bende.
Biz sana ne yapar eder en güzel bir karı buluruk.
Benim torunum var.
Ulan senin yeneni
Yani siz çok seksistiniz bence.
Seksiz olduğum için geldim buraya.
Yok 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 yok.
Yok yok.
Var ya direkt mala gidiyor. Hoca.
İyi misin?
Bence kaçın canınızı kurtarın ha.
Aa, tövbe estağfurullah hocam yapma bize mi hocam bize mi?
Yükseleniniz nedir?
Ben bu ara sürekli yükselirim. Enerjimi adama ayırım oğlum ben. Ne yapayım? Çık hadi. Bütün mahalleyi toplayın sabaha kadar maç var. Gelin buraya.
Hocam, hocam ne yapma hocam.
Bu mekan güzelmiş.
Yok burada öyle şey olmaz.
Bir White Russian rica edeceğim.
Nasıl?
Çok sıcak oldu.
Taş gibi bu olur. Ha bu ne olur?
Şumba yatak vur geç karşıya.
İşime göre bir karı bulamamışım da.
Amsterdam'da ne karlar var biliyor musunuz?
Amsterdam mı?
Bize bekliyoruz. Geçince gezeceğim yine kırmızı ışıkları.
Gerçekten de yakışıklıymış ha. Nefesini kesti değil mi? Razi abla. Razi abla. Aynen nefesi kesildi.
E çünkü hep koca karılara bakarsın. Sen genç karılara layıksın.
Gözle şelale olmuş akar akar durulmaz. Bir insan bir yürekten iki defa vurulmaz.
Herifleri alacağım karşıma konuşacağımlarla. Diyeceğim ben sizin kardeşinizi seviyorum.
Kimdir ulan benim kardeşimin yumurtasının sarısını patlatan?